Merhaba, ben BAYTOK Hukuk Bürosu Miras Hukuku Departmanı Katibi Elif Uslu.
Merhaba, ben BAYTOK Hukuk Bürosu Miras Hukuku Departmanı Avukatı Muhsin Can Kılıç.
Bugün sizlere Yargıtay Hukuk Genel Kurulu'nun vasiyetnamenin tenfizi davalarına ilişkin kararı anlatacağız. Öncelikle olayımızda miras bırakan A ve B ilçesinde bulunan taşınmazları davacıya vasiyet etmiştir. Bu taşınmazların bir kısmı miras bırakan tarafından sağlığında satılmışsa da devamında açılan muris muvazası nedeniyle tapu iptal tescil davası neticesinde tapu kayıtlarının iptaline karar verilmiş ve taşınmazlar miras bırakanın terekesine geri dönmüştür. Davacı tarafından miras bırakanın vasiyetnamesi ile lehine muayyen mal vasiyetinde bulunduğu, bu vasiyetnamenin usulüne uygun olarak açılıp okunduğu ve herhangi bir itiraza uğramadığı, dava konusu taşınmazların halen miras bırakan adına kayıtlı olduğu beyan edilerek vasiyetnamenin tenfizine ve A ilçesinde bulunan taşınmazların miras bırakan adına olan tapu kayıtlarının iptaline ve tapuda davacı adına tesciline karar verilmesi talep edilmiştir. Davalılar tarafından miras bırakanın vasiyet ettiği taşınmazları daha sonra davacı ya da davacı yakınlarına muvazaalı satışlarla devrettiği, mahkeme kararıyla bu satışların muvazaalı olarak tespit edildiği ve tapu kayıtlarının iptaline karar verildiği, bu karardan sonra taşınmazların miras bırakan terekesine geri döndüğü beyan edilerek davanın reddine karar verilmesi talep edilmiştir.
İlk derece mahkemesince vasiyetnamede belirtilen taşınmazların bir kısmının miras bırakan tarafından yapılan tasarruflarla elden çıkartıldığı, devamında açılan tapu iptal tescil davaları neticesinde taşınmazların bir kısmı terekeye geri dönmüşse de bir kısmının halen dönmediği, bu şekilde miras bırakan sonradan yaptığı tasarruflarla vasiyetnamesini ortadan kaldırdığı, dolayısıyla ortada tenfizi mümkün bir vasiyetname bulunmadığı gerekçeleriyle davanın reddine karar verilmiştir. Bu karar davacı tarafından temyiz edilmiş olup, Yargıtay Özel Dairesi'nce yapılan incelemede vasiyetnamenin usulüne uygun olarak açılıp okunduğu ve herhangi bir itiraza uğramadığı, ayrıca vasiyetnamede belirtilen taşınmazların halen terekeye dahil olduğu, dolayısıyla vasiyetnamenin geçerli olduğu belirtilmiş ve davanın kabulüne karar verilmesi gerektiği belirtilerek ilk derece mahkemesi kararı bozulmuştur. İlk derece mahkemesince direnme kararı verilmesi üzerine dosya Hukuk Genel Kurulu'na gelmiştir. Hukuk Genel Kurulu'nca uyuşmazlık konusunun ortada infazı mümkün bir vasiyetnamenin bulunup bulunmadığı noktasında toplandığı tespit edilmiştir. Hukuk Genel Kurulu kararının gerekçesine geçmeden önce belirtmek gerekir ki vasiyetname miras bırakanın ölümünden sonra gerçekleştirilmesini istediği arzularını içeren ve tek taraflı bir irade beyanı ile yapılan şekli anlamda ölüme bağlı tasarruftur. Vasiyetnamede iki şekilde kazandırmada bulunabilir. Öncelikle miras bırakan Bir kişiyi mirasının tamamı veya belli bir kısmı için mirasçı olarak atayabilir. Ya da miras bırakan bir kişiyi mirasçı olarak atamaksızın terekesinde bulunan belli bir malı veya hakkı bir kişiye vasiyet edebilir. Mirasçı ataması durumunda atanmış mirasçılar aynı yasal mirasçılar gibi miras bırakan ölümü anından itibaren tereke üzerinde hak sahibi olur. Bu nedenle atanmış mirasçıların vasiyetnamenin tenfiz davası açmakta hukuki yararları bulunmadığından davanın hukuki yarar yokluğundan usulden reddine karar verilmesi gerektiğine dair yerleşik Yargıtay içtihatları bulunmaktadır. Biraz önce bahsettiğimiz üzere vasiyetnamenin düzenlenmesi için miras bırakanın tek taraflı irade beyanı yeterli olduğundan vasiyetnameden dönme halinde de miras bırakanın tek taraflı irade beyanı yeterlidir. Yani vasiyetname lehtarlarının muvaffakatına gerek bulunmamaktadır. Vasiyetnameden 3 şekilde dönmek mümkün olup bunlardan ilki açık dönmedir. Bu halde miras bırakan ilk vasiyetnamesinden kanunda belirtilen şekillere uymak kaydıyla düzenleyeceği yeni bir vasiyetname ile dönebilir. Bu halde her iki vasiyetnamenin de aynı şekilde düzenlenmesine gerek yoktur. Örneğin miras bırakan resmi bir şekilde düzenlediği vasiyetnamesinden sonradan yapacağı el yazılı veya sözlü vasiyetnamesiyle dönebilir. Bir diğer vasiyetnameden dönme türü yok ederek dönmedir. Vasiyetnamenin yakmak, yırtmak, karalamak gibi eylemlerle okunamaz hale getirilmesi halinde yok ederek dönme söz konusudur. Son vasiyetnameden dönme türümüz örtülü dönmedir. Bu halde miras bırakan sonradan yaptığı tasarruflarla vasiyetnamesinden dönmektedir. Örneğin vasiyetname ortadan kaldırılmaksızın yeni bir vasiyetname düzenlenmesi veya vasiyetnamede belirtilen mal varlığı üzerinde miras bırakan sağlığında tasarrufta bulunması hallerinde vasiyetnameden örtülü dönme söz konusudur. Bu halde vasiyetnameden dönmenin geçerli olması için miras bırakan tarafından sonradan yapılan tasarrufların da hukuken geçerli olması gerekmektedir. Somut olayımızda miras bırakan tarafından düzenlenen vasiyetname muayyen mal vasiyet niteliğindedir. Vasiyetnamenin tenfizi davası kanunda belirtildiği üzere miras bırakanın tüm yasal mirasçılarına karşı açılmıştır. Miras bırakan tarafından düzenlenen resmi vasiyetname Sulh Hukuk Mahkemesi'nce açılarak okunmuş ve herhangi bir itiraza uğramamıştır. Davaya konu taşınmazların bir kısmı miras bırakan tarafından sağlığında satılmışsa da devamında açılan muris muvazası nedeniyle tapu iptal tescil davası neticesinde taşınmazların tamamı miras bırakan terekesine geri dönmüştür. Yargıtay Hukuk Genel Kurulu'nca tüm bu veriler bir arada değerlendirilmiş ve miras bırakan tarafından usulüne uygun olarak bir vasiyetname düzenlendiği, bu vasiyetnamenin açılarak okunduğu ve iptal edilmediği, dolayısıyla vasiyetnamenin halen geçerli olduğu, Vasiyetnamede belirtilen taşınmazlar üzerinde miras bırakan tarafından tasarrufta bulunulmuşsa da sonradan açılan davalar neticesinde davaya konu edilen tüm taşınmazların terekeye geri döndüğü, dolayısıyla vasiyetnamenin tenfizine karar verilmesi gerektiği belirtilmiş ve ilk derece mahkemesinin direnme kararı yerinde görülmemiştir. Sonuç olarak vasiyetnameden sonra miras bırakan tarafından yapılacak tasarruflarla vasiyetnameden dönülmesi mümkün olsa da bu işlemlerin hukuken geçerli olması gerekmektedir. Olayımızda olduğu gibi bu işlemlerin hukuken geçersiz olduğu tespit edilirse geçerli bir vasiyetnameden dönmeden söz edilemeyecektir. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi çalışmalar dileriz.